Onur hoş geldin.
Hoş bulduk Koray. Merhaba.
Nasılsın, iyisin inşallah?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olasın. Senelerdir seninle yüz yüze yan yana gelmek birkaç ay öncesine ancak vuku buldu. Ee, bizim domaincilerin böyle şeyi var.
Evet,
Birbirleriyle çok fazla buluşamıyorlar. Aslında daha fazla etkinlik yapmamız lazım.
<laughs> kesinlikle.
Ee, en azından bizim bu kanal birazcık böyle bu işlere ön ayak olur inşallah. Belki bakarsın daha büyük organizasyonlar yaparız.
Yani aslında tanışıklığımız belki de on seneyi de buluyor.
Tabii.
Daha bir uzun bir süreç var ama yani bir türlü fırsat da bulamıyoruz.
Tabii.
Yüz yüze de gelemiyoruz. Farklı şehirlerde yaşıyoruz.
Evet.
Ama dediğin gibi senin kanalın sayesinde belki bir etkileşim de yakalayıp e, domaincileri toplayabiliriz tekrar Türkiye'de.
E, Ya sağ olsunlar sen de Arif de diğer arkadaşlarla e, zamanla inşallah konuklar falan artacak. Hani böyle bir şey yapalım dediğim zaman kimse hayır demiyor. Hakkınızı yiyemem.
Tabii tabii.
Ben de e, bu işlerin ufak tefek böyle ucunda olan bir insan olarak sizin etinizden sütünüzden faydalanmak için sizi buralara çağırıyorum. Millete de biraz faydamız olsun.
Her zaman, her zaman.
Ee, Onur, çok kısa bir şeyle başlamak istiyorum. Ee, şimdi farklı bir meslek kolundasın ve üniversiteden farklı bir bölümden mezun oldun. Domainciliğe nasıl başladın? Nereden mezunsun? Domainciliğe nasıl başladın? Nasıl tanıştın? Ve nasıl gelişti? Kısaca biraz anlatır mısın bana?
Tabii kısaca bir giriş yapalım. Ee, Pamukkale Üniversitesi Makine Mühendisliği yüksek lisans mezunuyum. Ee, fakat makine mühendisliği yapmıyorum doğal olarak. Yıllardır nereden bakarsanız bakın bir on senedir domain işleriyle uğraşıyorum. Yani esas ana gelir kaynağım domain yatırımları. Ee, bunun yanında bir de e, internet üzerinde Trendyol'da bir mermer mağazamız var. Aynı anda paralel olarak bir tane daha firmam var. E, iki faaliyet kolunda e, işlem görüyorum şu anda. Nasıl başladın dersen, üniversite döneminde yaklaşık iki bin beş iki bin altı yıllarında bir forum sitem vardı benim, P C Teknik nokta net diye. İnsanlara internet üzerinde donanım problemleri, bilgisayar problemlerini çözen Türkiye'de bayağı kırk bin elli bin üyesi olan aktif bir forum sitesiydik. Ee, bu süreçte tabii Facebook'un gelmesi, sosyal medyanın gelmesiyle forum siteleri cazibesini yitirdi. Fakat ben bu dönemde birçok projelerim olduğu için o dönemden domain kaydetmeye başlamıştım. Domain olayıyla tanışmıştım aslında. Yani aslında birçok kişiye çok çok erken bir dönemde ben domain almaya başladım. Ee, baktım elimdeki proje için ayırdığım domainlere güzel teklifler gelmeye başladı. Hatta mezun olup ilk mühendislik yaptığım dönemde, e, doğalgaz işleri E C A bayisiydim Denizli'de. Bir tane domainime mome nokta net diye bir domainim vardı benim. Şimdi nereden baksanız şu zamanın beş yüz altı bin dolarlık bir teklif aldım. Bu domainin satışını gerçekleştirdik ve şirkete bir kamyonet aldım. Buradan sonra bende bir şeyler alevlenmeye başladı. Dedim ya burada bir şeyler var. Ben yanlış yoldayım. Site üretip Google AdSense kazancıyla uğraşmaktansa niye insanlara marka satmayayım, domain satmayayım? O alevlenmeden sonra ben yavaş küçük küçük yatırımlarıma başladım. Baktım bir süre sonra e, makine mühendisliği biliyorsun Türkiye'de e, güzel bir dal. Fakat e, gelir açısından ustalar ve altımızda çalışan iş gücü olan insanlar her zaman bizden daha çok kazanıyor. Çünkü biliyorsun mühendisler vergisini yüzde yüz ödemek zorunda.
Hı hı.
Ustaların böyle bir artıları da var kendi işlerinde.
Süreci, uzun süreçte mesela üç dört senelik bir süreçte baktım ki o domainden kazandığım kazanç benim makine mühendisliğinden elde ettiğim gelirin üstüne çıkmaya başladı. Bir de mesela makine mühendisliğine ben neredeyse günde sekiz dokuz saatimi ayırıyorum. Affedersin, inanılmaz derecede yoruluyorum. Kamyonet sürdüm o dönemlerde. Ustaları götür, getir, projelerini çiz, insanların e, ısıtma projeleriyle ilgilen derken baktım iki saat uğraştım domain sektörü bana iki üç kat daha fazla para kazandırıyor. O an artık ciddi bir alevlenme geldi. Ben makine mühendisliğini bırakıyorum dedim. Ve ciddi anlamda bir e, dönüş yaparak yüz seksen derece dönerek tamamen domain sektörüne geçtim diyebilirim Koray.
Ya şöyle, aslına bakarsan e, domaincilerin içerisinde çok farklı bir kategoride iş yapıyorsun. Biraz daha teknik şeylere ileride değineceğim ama sana şunu sormak istiyorum.
Evet evet.
Sen on yedi sene öncesinden bahsediyorsun. on sekiz on dokuz sene öncesinden bahsediyorsun. Başladığın, tanıştığın. Şu anda başlanır mı domainciliğe?
Domainciliğe başlamak için her zaman erken. Ya domain öyle bir sektör ki ucu bucağı yok ve trendler sürekli değişiyor. Mesela benim bu sektörde en yüksek kazancı elde ettiğim dönemde Çinlilerin yükselişi zamanı, sen de iyi biliyorsun, rakamlı domainin yükselişi dönemine ben denk geldim.
Hı hı.
Bu ciddi anlamda bana bir iş kolu elde etme ve ciddi satışlar elde etmemi sağlamıştı. Onların da birazdan detaylarını anlatırız.
Hı.
Hangi domainleri aldım, sattım. Ya dediğim gibi trendler biz bu sektörde hiçbir zaman bitmiyor. Günümüzde biliyorsun A I, e, yapay zeka ile ilgili domainler çıkmaya başladı. Farklı yeni uzantılar geliyor. Yani insanlar belli dönemlerde ciddi trendlerin arkasında yol almaya başlıyor ve bu trendlere ait domainlerde yani yüz dolar, iki yüz dolar aldığınız domainler bir anda iki bin dolar, üç bin dolar olabiliyor. Yani dediğim gibi burada treni kaçırmak diye bir durum yok. Trendleri takip etmek, gündemi çok iyi takip etmek ve e, günün uygun domainlerini almakla her an başlayabilirsiniz. Yani herhangi bir e, kısıtlama olduğunu düşünmüyorum. Yeter ki siz bu sektöre ciddi anlamda emek harcayın.
Ee, çok güzel bir laf var. Kimin söylediğini bilmiyorum. Anonim de olabilir, başkası da olabilir. Tek bir domain hakikaten hayatınızı değiştirebilir. Doğru bir yatırım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, hiç olmadık satışlar olabiliyor, hiç olmadık şeyler olabiliyor. Şimdi e, bu soruyu neden sordum? Şimdi arada bir benim etrafımdan, çevremden arkadaşlar domainlerle ilgili sorular soruyorlar. Bazen sorular geliyor. Her zaman böyle bir treni kaçırdık havası var. Aslında tren kaçmıyor. Ama yanlışlar çok fazla oluyor.
Çok
Domaincilik çok teknik bir konu, çok niş bir konu olduğu için e, yanlışlar çok fazla oluyor ve bu sürekli eksiye götüren bir şey.
evet.
Eğer sen bir satış yapamıyorsan, e, şeylerine bir ge- gelir getiremiyorsan o zaman hep seni eksiye götüren bir durum ve seneler içerisinde e, o şiştikçe, senin portföyün şiştikçe seni şey yapamıyor.
Maliyetler çünkü.
E, hani yoruyor, yorar hale geliyor.
Hı hı, kesinlikle.
Şimdi e, çok farklı bir kategoride iş yapıyorsun. Sen çok değişik bir uzmanlığın var açıkçası.
Evet. Hı hı.
Şimdi normal e, domainler konusunda Herkes yorum yapabilir. Atıyorum bir keyword vardır. Bir keyword'ü değerlendirirsin, sektörünü değerlendirirsin, ondan sonra uzantısını değerlendirirsin, geçmiş satışlarına bakarsın.
Hı hı.
Kafanda bir şey oluşabilir. ChatGPT'ye sormak gibi.
Evet.
Tamam mı? De, ona bile sorduğun zaman diyor ki bunlar yapılmış.
Hı hı.
Ama sen kısa domainler, numerik domainler, Çin piyasasına hitap eden domainler konusunda böyle farklı bir şeyin var. Ee, ve anlaması da öğrenmesi de zor.
Evet. Ciddi bir yatırımım var. Evet.
Şimdi özellikle niş kategori olarak domaincilik zaten niş. Bunun içerisinde daha da niş. Senin özel ilgi alanın hangi domainler?
Kesinlikle. Yani dedim ki belki de Türkiye'de benim alanıma iş yapan domainci sayısı belki bir elin parmaklarını geçmez diyebilirim. Yani öncelikle kısa domainlerle ciddi anlamda yatırım yaptım. Nasıl kısa domainler? Yani Çin piyasasının yükselişi döneminde özellikle iki bin üç iki bin on iki senesinde çok sayıda rakamlı domainler satın aldım. Ya biliyorsunuz rakamlı domainleri ben geç, internette videolarım da var. Bununla ilgili kısa bilgiler de bulabilirsiniz. Rakamların Çin'de belli başlı anlamları var. Mesela sekiz ra-, rakamı sonsuz güzellik, şans, mutluluk, e, ne bileyim, e, dört rakamı da tam tersine ölüm, kötü, karanlık şeyler. Dediğim gibi Çin'de mesela o kadar buna inanıyorlar ki Çin'deki ya-, insanlar asla asansörlerinde dört rakamını göremezsiniz. üçten sonra beş bile geçer. Uçaklarda dört rakamlarını satın almazlar. Yani adamların artık bir din gibi olmuş. Bir de rakamları yan yana getirerek belli başlı cümle kalıpları oluşturmaya başladılar son yıllarda. on on beş senelik bir mevzu. Ee, biliyorsun bunların kendi alfabeleri Pinyin, Çamı gibi çok sayıda karakter içeren alfabeleri olduğu için kendi aralarında kısa anlaşmak için rakamlara anlamlar veriyorlar ve rakamları yan yana getirerek belli anlamlar oluşturuyorlar. Ben bunu ilk fark ettiğim zaman ciddi sayıda altı rakamlı com domainleri satın alarak, e, ciddi bir yatırım yapmıştım. Ve o dönem yükseliş döneminde şu anda altı rakamlar çok ciddi bir para etmiyor. Fakat o yükselişin geldiği dönemde güzel bir, e, para kazandım ve bu parayı da tamamen domain yatırımlarına harcadım. Hala da Çin'de rakamlı domainlerin piyasası devam ediyor. Tabii ki altı rakamlı domainler olmasa da beş rakam, dört rakam com domainlerin çok güzel fiyatlara satıldığını görüyoruz. Bunun yanında son dönemlerde ciddi anlamda benim ilgimi çeken, mesela başta iki tane Çin Premium dediğimiz harfleri olan harflerle, harflerin de kendi arasında kaliteleri var. Birazdan dört harflere geçtiğimde onu da biraz kısa bir özet geçmek istiyorum.
Hı hı.
Özel kendi alfabelerinde premium olarak adlandırdıkları harflerin yanına iki üç tane rakam getiriyorsunuz. Binlerce dolara dört, mesela dört karakter bir domainin beş on bin dolara satıldığını görüyorsunuz şu zamanlarda. İçinde bulunduğumuz günlerde bu tarz domainlere daha çok yatırım yapmaya başladım. Bunun dışında Çin piyasasını bir kenara bırakırsak dört harf com domainler. Zaten benim ana e, amiral gemisi dört harf com domainler şu anda. E, bu trend iki bin dört iki bin beş senesinde biliyorsun e, tamamen boşta e, dört yüz elli altı bin adet kombinasyon var yaklaşık olarak. Bu domainlerin tamamı kayıt edildi iki bin dört iki bin beş arasında. Ya alabileceğiniz şu anda Q X C gibi kötü dom-, harflere ait domainler bile kayıt edilmiş durumda ve bunların da bir taban fiyatları var.
Şu anda en kötü harflere sahip bir dört harf com domaini getirdiğinizde taban fiyatı olarak yaklaşık olarak yüz doları görüyorsunuz. Yani bir çöp bir domain alsanız bile yüz dolar. O yüzden e, harf kalitesinde iyi olan e, domainleri düşündüğünüz zaman bu domainler e, ciddi anlamda prim yaptı. Yani e, bir bakıyorsunuz beş bin dolar, on bin dolara satılan dört harf com domain satışları görüyoruz. Özellikle bazı kombinasyonlar var. E, dillerin hece yapılarına uyan mesela sessiz harf, sesli harften oluşan domainler, C V C V diye söylersem daha çok anlar domain yatırımcıları Türkiye'de. Bu domainler koptu gidiyor. Zaten artık bunlara yanaşma imkanımız da kalmadı. Çok büyük fiyatlara satılıyor. Bunların ama yatırımını şu an bile yapmayı tavsiye ediyorum. Çünkü ya artık e, com uzantısı ciddi anlamda bir e, amiral gemisi, sen de biliyorsun. A I uzantısı tabii ki ciddi anlamda bir salladı com'u, fakat com'un liderliği hiçbir zaman e, hiç geçmeyecek. Artık bu e, kanıtlanmış bir olay. Yıllar geçiyor. Birçok uzantı geliyor. Gerçekten prim yapacağını düşünen uzantı. Mesela mobil uzantısı yılların en büyük uzantılarından biriydi. Şu anda çöp kategorisinde biliyorsun. Ya e, dediğim gibi com uzantısına e, güvendiğim için ve bu sektörün de devam edeceğini düşündüğüm için L L L nokta com domainlere yatırım yapmaya devam ediyorum. Bunlarda da dediğim gibi bazı harf kriterlerine önem veriyorum. Benim bununla ilgili güzel bir çalışmam vardı aslında. Resmen bir akademik çalışma yaptık. E, sene yaklaşık olarak iki bin on üç iki bin on dört seneleri yine. E, GoDaddy Actions'ın bütün veri tabanında satıştaki tüm domainleri liste olarak, Excel olarak çektik. Bunları e, yazılımcı bir arkadaşımla birlikte e, yaklaşık o zaman için beş altı milyon adet bir domain vardı. Yani anlık olarak o an GoDaddy'de satılan tüm domainleri içeriyordu e, çalışma. Bu domainlerin içerisindeki e, en çok geçen harfleri çıkarttık. En çok hangi harfler var bu domainlerde? Yazılım bize dedi ki E harfi ve C harfi. Yani Adana, Edirne, Samsun, Ceyhan. Bu harfler en çok geçen yüzdelik dilim olarak da verirsek ciddi bir e, potansiyele sahip harfler olarak gösterdi bize. Ve bunları da her birini bulunma sayı içinde, piyasadaki satıştaki domainlerin içerisinde bulunma sayılarına göre her harfe bir puan verdik. Dedik ki mesela E harfi yüz üzerinden yüz puan, çünkü bu harf bütün domainlerde neredeyse geçiyor, ya da A harfi. Mesela Q harfi, X harfi, J harfi gibi harfler birçok dilde olmadığı için bunlar önem kazanmadı. Yani çünkü birçok e, dilde olmadığı, domainlerde de bulunmadığı için bu harfleri içeren kısa domainleri aldığımızda da herhangi bir şeyin kısaltması olmayacaktır ve bir anlamı da olmayacağı için bunlara yatırım yapmanın anlamı yok diye bir e, mantık yürüttük. Ve bu puanlama sistemine göre de e, belli başlı domainleri kayıt etmeye başladık. E, Baktığımız bu süreçte gerçekten e, üç yüz puan ve üzeri olan domainleri aldığımızda dört tane harf var. Totalde maksimum puan dört yüz puan benim verdiğim algoritmaya göre. Bu dört yüz puanda üç yüz puan ve üzeri domainleri aldığımda genellikle aldığım fiyatın üç katına, beş katına, hatta on katına sattığım durumlar oldu. Zaten e, bu kriteri üç yüz puanın altındaki kriterdeki bir domain çok çok ucuz değilse, diyelim ki yüz dolarlık bir domain elli dolar değilse satın almıyorum. Ya benim niş sektörüm ne olayı burada başlıyor aslında. Neden niş sektör? Çünkü ben bir domain alırken e, minimum e, kaç paraya satabileceğimi biliyorum. Yani maksimum gidebileceği fiyatın ne olduğunu biliyorum ve domaini koyduğum an o fiyata satabileceğimi de biliyorum.
Hı hı.
Böyle bir güvencenin olması bu sektörde olmayan bir şey aslında.
Ee, şöyle
Ee, insanların da çok ilgisini çekti bu nedenle.
tabii ilgisini çeker çünkü çok teknik bir konu, yani teknik konunun içerisindeki alt teknik konu bu. Şimdi e, iki şey söyle, sormak istiyorum sana.
Hı hı.
Burada hemen devam edeceğim. E, konuşmanı bölmek istemedim. Senin güzel bir teorin var. Bitcoin fiyatlarıyla domain fiyatları arasındaki korelasyon ne? Bu soruyu sormak istiyorum sana.
Evet, yani likit domainlerde kesinlikle çok ciddi bir bağlantı var.
Öyle bir bağlantın var senin. Hı hı.
E, likit domain yatırımları aynı e, borsadaki bir değeri alıp satmak gibi düşünün. Nasıl az önce söyledim ya, mesela en kötü harfi içeren bir dört harf domain yüz dolar diyoruz ya. Bu yüz dolar zaman zaman yüz yirmi dolar oluyor, doksan dolar oluyor. Bu neye göre oluyor? Aynen Bitcoin ve e, dijital paralarla çok ciddi bilgisi var. Bu sektöre yatırım yapan domainciler aynı zamanda e, kripto paralara e, da yatırım yapıyorlar. Ya kripto paraların ciddi yükseliş atak yaptığı domainlerde, e, atak yaptığı zamanlarda, pardon domainler dedim, e, kripto paraların atak yaptığı dönemlerde ellerindeki domainleri satarak kripto paraya geçiyor bu yatırımcılar.
Hı hı.
Fakat tam tersi düşüş trendleri başladığı zaman da yoğun bir şekilde domain almaya başlıyorlar. Mesela e, NamePros'u takip eden mutlaka Türk yatırımcıları vardır. RoboSapien diye bir kullanıcı var. Hiç gördün mü bilmiyorum. Bu adam e, sürekli dört harf nokta com domain topluyor.
Bir isim olarak gördüm. Hı
Kendine ait bir taban fiyatları var. Harf kriterlerini belirlemiş. Diyor ki elinizde şu tarz domainler varsa bin dolara ben istediğin zaman alırım diyor. Şu an bile satabilirsin. Ee, mesela kötü harflere sahipse diyor. Mesela ben üç yüz dört yüz dolar veririm bu domaine diyor. Kendine göre ama aşırı kötü harfleri istemiyor yine. Q, X, C, W gibi harfleri yine istemiyor ama onun dışında az değerli olan bazı harfler daha var.
hı.
H harfi mesela, Fatsa gibi. Bazı harfleri içeren domainler, Kastamonu harfi gibi domainler içeren domainleri alırım diyor. Mesela bunlara da altı yüz elli sekiz yüz dolar gibi fiyatlar biçiyor. İstediğiniz zaman bu adama bu, elinizdeki bu domainleri satabiliyorsunuz NamePros'ta. Ve ödemeyi de kripto Binance, Binance hesabınız varsa mutlaka Binance vardır bir domaincinin. Binance hesabınıza gönderiyor parayı. Binance hesabından da Türk Bankası'na çekebiliyorsunuz.
Yani çok ciddi bir trend var bu domainlere. Bu adam bunları niye topluyor? Akılsız mı bu adam? Akılsız değil. Çok ciddi bir kripto yatırımcısı ve aynı zamanda riskini bölüyor. E, kriptodaki düşüşlerdeki e, zamanlarda domainlerin yükseldiğini biliyor. Bu dönemde domainlerini satmaya başlıyor.
Hı hı.
Ve domainlerin birçoğunu Dynadot firmasına topluyor. Kendince de bir mantığı vardır mutlaka. Kısa sürede transfer olabilir, pazar yeri olabilir. Bunun gibi yeni insanlar da türemeye başladı. Yani e, bu trend bitmeyecek. Herkes diyor ya dört harf com'lar bir süre sonra biter, bir şey olur. Kesinlikle.
Yok.
Niye bitmez? Çünkü bunlar kısaltma değeri taşıyor abi. Yani çok sınırlı sayıda bir domain var.
Hı.
Dünya nüfusunun nasıl arttığını görüyoruz. Mesela H S B C Bank, H S B C nok-, H S B C Bank'ın nokta com uzantısını alması gibi düşün. Ve sadece H S B C Bank yok. Mesela bu kısaltmayı içeren farklı bir dilde, farklı bir ülkede farklı bir anlamı da karşılayabiliyor bu.
Evet.
Yani bu nedenle, e, ya kısa domainlerin mantığı hiçbir zaman bitmez. Artık beş harf toplamaya başladılar.
Evet.
NamePros'taki bazı yatırımcıları da takip ederseniz, Twitter'da hatta bu C V C V kombinin beş haftada benzer, e, bir kombinasyonu var. Yine C V C V C kombinasyonu en değerli kombinasyon. Adamlar artık mesela iki tane A harfi içeren bu tarz sessiz harf domainlerini neredeyse tükettiler ve güzel fiyatlara, e, almaya başladılar.
Tabii. Yani bu söylediklerimiz biraz şey de geçerli. Bu hani teknik olarak bir özelliği var. Bir taban fiyatı var. Tabii yani bu senin aldığın dört veya beş harfli domainin herhangi bir markasal anlamı, kelime anlamı şeyi varsa o zaman fiyatlar zaten uçuyor. Zaten iki harfli veya üç harfli domain almanın zaten imkanı yok şu anda. Fiyatlar üç harflilerin en
O, o treni kaçırdık bak işte. Hep diyorlar ya, o tren
kaçtı, kaçtı. dört, beş bu zamanla sürekli altıya, yediye belki şeye kadar gidecek yani sürekli olarak. Çünkü aynı senin söylediğin gibi hem dünya nüfusu artıyor, e, hem komun egemenliği daha çok perçinleniyor.
talebe göre.
Komu hakikaten ben Bitcoin'e benziyor diyorum.
Kesinlikle.
Nasıl alternatif bir sürü şey var. Alternatif coinlerde Ethereum falan var.
Hı hı.
A I uzantılar belki onun gibi.
A I uzantısı diyebiliriz, evet.
Ama nasıl Bitcoin'den vazgeçemiyor insanlar, Com da öyle. Şimdi sana ikinci soruyu sorayım. Biraz önce şeyi sordu, söyledim. Hani Bitcoin fiyatıyla e, dört harfli şeylerin, domainlerin bir korelasyonu olduğunu şey yaptık. O yükseli geçtikçe onun fiyatları da artıyor.
Bağlantısı var. Evet.
Şimdi dört harfli bir domain almak istiyorum ve bilgim yok. Bu video denk geldi benim karşıma.
Hı hı.
E, hangi harfler benim için en önemli olmalı?
Şimdi domainlerde harf kriterleriyle ilgili bir internette benim tablom var. Ona da ulaşabilirler. Buradan da kısa bir özet geçelim.
Hı hı. Ben onun linkini de koyarım zaten buraya açıklama kısmına.
Yani benim yaptığım tabii tabii linkini de koyabiliriz. Ben sana bir slide var internette. O slide'ın direkt linkini eklerim.
Hı hı.
Videoyu takip eden arkadaşlar o slide'da domainin hangi puanı içeriyor, kaç puan, yani domainlerdeki harflerin içerdiği puan değerlerini görebilirler o slide üzerinden.
Hı hı.
A ve E harfleri, S ve C harfi çok değerli dedik az önce konuştuğumuz gibi. Bunun dışında Bursa'nın B'si, ne bileyim, e, harf olarak bakarsak, e, Niğde'nin N'si, Manisa'nın M'si, Lüleburgaz'ın L'si, Trabzon, Rize, Denizli, e, bu İ harfi, İngiltere'nin İ'si e, gibi harfler en değerli premium dediğimiz harfler. Bunun dışında orta premium dediğimiz mesela Fatsa'nın F'si, e, ne bileyim Hatay'ın H'sı gibi e, bazı harfler de var, H'si gibi harfler de var. E, kötü harf dediğimiz birçok dilde olmayan Q harfi, W harfi, X harfi, Z harfi, J harfi, bunlar da kötü dediğimiz harfler. Bu harflerden mümkün olduğunca kaçınıyoruz. Şimdi bir dört harf domain almaya karar verdik. Öncelikle yapmamız gereken bu benim belirttiğim kriterde üç yüz puanın ve üzerinde e, totalde harf puanı olması gerekiyor bu domainin. Sadece bununla bitmiyor. Domain aynı zamanda nokta D B diye mesela farklı, kaç tane domain uzantısının alındığını gösteren bir web sitesi var. Yani en çok benim takip ettiğim şey budur bir domain. Sadece dört harfler için düşünmeyin. Bütün anlamlı domainlerde de bu çok önemlidir. Satın almış olduğunuz com uzantısının diğer uzantıları da alınmışsa net, org, e, ne bileyim A I, e, bazı kaliteli e, başka uzantı, I O gibi uzantılar da var. Rick Schwartz bunları pek sevmese de bunlar artık bir insanların kabul gördüğü ciddi uzantılar. Bu domainler, satın alacağımız domainlerin bu uzantıları kayıt altındaysa kesinlikle o zaman domaine rahat, gönül rahatlığıyla yatırım yapabiliriz. Hatta sadece uzantılara da bakmıyoruz. nokta D B'den e, bu domainin hangi uzantıların kayıt olduğunu izliyoruz. Ardından hangisinde proje olduğuna bakıyoruz. Eğer bir domainin com uzantısının dışındaki bu uzantısında bir proje varsa kesinlikle o sizin potansiyel bir müşterinizdir. Bu size ciddi anlamda bir süre sonra e, teklif olarak geri dönecektir. Yani yap- yapmamız gereken ikinci önemli nokta harf kriterini belirledikten sonra kaç uzantısının satın alındığını tespit ediyoruz. Bunun dışında Google banı var mı ve benzeri gibi durumları zaten artık webmaster arkadaşlar bu olaylara çok hakim. Onlar da çok önemli çünkü. Kötü amaçlı mesela kullanılan bazı domainleri ne yaparsanız yapın Google'da yükseltme şansınız olmuyor. Ee, bu tarz ince kriterleri ta- takip ettikten sonra artık fiyatlama aşamasına geçiyoruz. Mesela bakıyoruz e, harf kriterinde mesela dört yüz puan tam puan ya, biz artık dört yüz puanlık bir domaini elde edebilmek için mantıken minimum bir beş on bin doları gözden çıkartmamız gerekiyor. Ama burada üç yüz elli puana, üç yüz puana düştüğümüzde alabileceğimiz üç yüz dolara, beş yüz dolara alabil-, satın alabileceğimiz güzel domainler mevcut. Burada işte artık harf, harf kriterini, puanlama kriterini satın alacağımız parayı belirlerken kullanıyoruz bu, bu aşamadan sonra. Ama dediğim gibi bir domain farklı bir ülkede bir kelime anlamını taşıyorsa dört harf, bunlar niş oluyor, artık farklı oluyor. Bunlar da harf kriteri aranmaz. Yani bir anlamı varsa, bir kısaltmaysa ya da ne bileyim ciddi bir uzantısında özel bir proje varsa burada artık harf kriterine bakmıyoruz. Artık ne gözümüzü kapatıp o domaini almak için ne gerekiyorsa yapıyoruz yani.
Güzel. Peki şimdi e, güzel bir konuya değindin. Ben senin videonu da bu şeyin sonuna ekleyeceğim. E, ondan sonra izleyenler daha detaylı Twitter adresini falan da ekleyeceğim.
Tabii slide göndereceğim ben, evet.
Bildiğim kadarıyla Twitter'dan gelen soruları da e, şey yapıyorsun, cevap veriyorsun. O konuda da aktifsin.
Tabii tabii.
E, şimdi bundan sonra domain sektörünü nasıl görüyorsun? Mesela com'ların egemenliği devam edecek. A I oldukça başarılı. Yeni uzantılar sence verim alır mı? Mesela X Y Z, I O, bu tip domain uzantıları sence ne durumdalar?
Yani, e, X Y Z zaten geçmişte de çok konuştuk biliyorsun.
Mahsus sordum.
Ben X Y Z'ye ciddi anlamda karşı olan insanlardan biriyim.
Mahsus sordum. <laughs>
Çünkü çok şaibeli işler dönüyor X Y Z'de. Yani Rick Schwartz'la yüzde yüz katıldım. Çok aksi bir insan biliyorsun. Yani iyi bir yatırımcı, çok iyi bir yatırımcı.
Çok.
Fakat kendisiyle iletişim kurmak gerçekten zor. Yani ve bazı tespitlerine çok an-, ciddi anlamda güveniyorum. Kesinlikle X Y Z konusunda düşüncelerine katılıyorum. Bu tamamen bir, e, balon bir uzantı. Sahipleri o kadar zeki insanlar ki uzantıyı para edebilir hale getirmek için kendi işlerinde domain satın alarak bu domaini gerçekten Afternic'te adam kendi domainini başka bir sanal kişi üzerinden satın alıyor. Yani sanal olmasa bile o isimde bir insanı buluyor, onu yatırımcı haline getiriyor. Kimin, kimden bahsettiğimi biliyorsunuz aslında, isim vermek istemiyorum.
Ve her satışta yir- aslına bakarsan Afternic gözünün yaşına bakmaz yirmi otuz bin dolar zarar ediyor yani. Komisyon veriyor çünkü.
Ama bunu zarar olarak düşünme, e, reklama vereceğin para olarak.
Evet.
Yani reklam versen böyle bir, e, sana geri dönüşü olmaz. yirmi bin dolarlık Google AdSense reklamı geçsen yüz bin dolarlık satışa vereceğin, e, o yirmi bin dolarlık komisyon kadar sana güzel reklam yaptıramaz.
Evet.
Ya bu noktada dediğim gibi com uzantısı bizim amiral gemimiz. Bu yani internet var olduğu sürece ve insanların, e, herhangi bir I P sistemi olmadan farklı bir güncel bir yazılım gelmediği sürece, yeni bir teknolojiye geçmediğimiz sürece özel gözlüklerle internete bağlanıp konuşmalarımızla otomatik olarak bağlanılan bir sisteme geçilmediği sürece com uzantısı abi lider. Onun dışında A I uzantısı artık hepimizin, e, genel geçer olarak kabul gördüğü ikinci uzantı.
Evet.
Bunun dışında üçüncü uzantı olarak ben nokta co'yu görüyorum. Co uzantısı, Türkçe konuşalım. E, Co uzantısının ciddi bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Çünkü com'un typo'su ve corporation anlamına da geldi, kısaltma anlamına geldiği için üçüncü olarak co uzantısını öngörüyorum. Dördüncü sırada nokta org, organization. Yani bu artık bu da genel geçer bir kural oldu. Organization. Beşinci sırada I O ve altıncı sırada da nokta net. Net. Çoğu kişi artık netlerin öldüğünü düşünüyor. Fakat ben özellikle kısa karakterli üç harf ya da C V, C V dedik ya az önce. Ee, geçen gün hatta fava nokta net satılmış iki bin üç bin dolar civarında.
Hı hı.
Ya bu kombinasyonların net domainlerde hala değerli olduğunu ve gün geçtikçe değerinin de artacağını düşünüyorum. Bu saydığım uzantılar dışında bir domain uzantısına ben kendi adıma yatırım yapmıyorum. Ama yani portföyümün neredeyse yüzde yetmişi com uzantısına sahip, Geri kalan yüzde otuzluk kısım net, co, A I ve birazcık da I O uzantısına sahip. Yani bunun dışında bir uzantıya yatırım yapmıyorum.
Güzel. Pa- Çok paralel düşünüyoruz. Zaten gruplardan konuşmalarımdan biliyorum. Mahsus sordum sana. X, Y, Z'de mahsus şey yaptım.
Evet.
Ee, birazcık ortaya attım. Ee, vallahi Onur çok teşekkür ederim.
Yani şunu bir, bir dipnot geçeyim, kusura bakma sözünü kestim.
Yo, yo, estağfurullah.
X Y domainlere yatırım yapmanızı tavsiye etmiyorum. Ya yapıyorsanız da bir dolar iki dolarlık yatırımlar yapın.
Evet.
Bir insanın elindeki domaini beş yüz bin dolara sakın almayın. Çok özel bir kelime buldunuz diyelim ve uzatma ücreti de çok yüksek değilse o zaman tabii ki gözü kapatıp alınabilir yani. Bu da bir şans yani.
Tabii tabii. Onur çok teşekkür ediyorum. Ee, ara ara tekrar bir araya geleceğiz. Şimdi sen bir Amerika yolculuğu yapacaksın NamesCon'a.
Tabii tabii.
Ondan sonra orada da bol bol haberleşeceğiz.
Evet.
İnşallah seninle güzel böyle içerik de e, sonunda çıkarırız. E, neden ona tekrar buluşacağımızı tahmin ediyorum. Senin de söylediğin gibi e, şimdi ilk e, bu e, aşamada ben böyle e, kişisel olarak söylüyorum, ikili olarak alıyorum konuklarımı ama Domain Sherpa'nın yaptığı gibi üçlü dörtlü bir canlı yayın tarzında, hatta içerisinde böyle açık arttırmayı da yapabileceğimiz böyle bir şey de yapabiliriz.
Evet. Hatta bir tartışma bile yapabiliriz.
Sunum da yapabiliriz.
Çok da güzel olur.
Tabii tabii. Ee, güzel e, şeylerimiz var. Kafa dengi insanlarımız var seninle birlikte. Ee, ondan sonra ileride daha güzel içeriklerle e, şey yapacağız, buluşacağız diye tahmin ediyorum. Çok sağ olasın. Ee, gecenin bu vaktinde seni böyle ayıkladım.
Kesinlikle.
Birkaç gündür böyle söyleniyorum, söyleniyorum.
Ne demek?
Sen de beni kırmadın.
Her, her zaman ya yardımcı olmak isterim.
Çok sağ ol.
Ya Amerika'da da NamesCon'a katılacağım, domain etkinliğine katıldığımda da oradaki bazı domain C E O'larıyla küçük röportajlarımız olacak. Onları da kanala inşallah yükleyeceğiz.
Hı
Sana ileteceğim. Yani oradaki gelişmelerden de, e, Türkiye'deki domain yatırımcılarını haberdar edeceğiz inşallah.
hı. Ya işte en büyük problem, geçen de Arif'le konuşuyorum. Şimdi Zoom toplantıları mesela kırk beş dakika. Kardeş e, Türkiye'de şeyimiz yok. E, bizden başka böyle bir kanal içerik üretebilen kimse yok.
Evet.
Bir de böyle şey de bir topluluğuz ya. Kafa dengi de bir topluluğuz ya, birbirimizi tanıyan. E, şu domain firmalarından bir tanesi gelse de bize bir tane Zoom bilmem ne senelik premium hediye etse ona bile razıyız yani, bakalım.
Kesinlikle. İnşallah. Ya o konuda aslında şöyle bir düşüncem var.
<laughs>
Benim çok yakın bir arkadaşım var burada. Net Internet Telekom.
Hı
Kendisi domain yazmanı, Maxi Names.
hı.
Ee, Osman Bey, e, Osman diyebiliriz, Net Internet herkes bilir. Ee, onunla ilgili de hatta onu da getirip kanalda bir görüşme yaptırıp belki küçük bir sponsorluk alabiliriz Osman'dan yani.
Hı.
Domainler Türkiye'de e, yazman yetkisini alan son firmalardan biri.
Ee, abi
Güncel gelişmelere çok hakim.
Hı.
Mesela özellikle kampanyalar konusunda ben Osman'a sorular sormanı çok istiyorum. Mesela bir com domain'e nasıl kampanya alabiliyorsun firma olarak? Yani VeriSign biliyorsun, com ve net domainleri yöneten firma. E, ondan çok güzel bilgiler almıştım. Onları da aslında bu kanalda paylaşabiliriz.
Abi şöyle e, birazcık kanal işte biz şimdi böyle keyifli keyifli konuşur tarzda yapıyoruz.
E, böyle bir etkileşim de alabiliriz.
Hani arkadaşız da sonuçta rahat çıkıyoruz.
Tabii.
Birazcık böyle abone sayısı şey yaptıktan sonra e, yükseldikten sonra, içerik sayısı arttıktan sonra konukları da böyle çeşitlendirmeye çalışacağım. Ki konukları hani mesela yazık olmasın. Hani gelen e, ama ilginç bir şekilde bak şey de izleniyor.
Ee, eski videolar bile, Arif'le ilk çektiğimiz böyle konuşma tarzında çektiğimiz videolar bile sürekli bir artışta. Çünkü domain hakkında bir şey aradığın zaman başka bir şey yok Türkçe.
Türkiye'de bilgi yok. Evet, bilgiye ulaşma şansları yok.
Evet, yok. Yok. İşte o yüzden izleyenler bir de abone olursa çok güzel olur yani bizim için, değil mi?
Kesinlikle. <laughs> Abone olmayı mutlaka unutmayalım.
Evet. Onur, çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ayağına ağzına sağlık.
Rica ederim Koray.
Tekrar görüşeceğiz inşallah. Tamam mı?
Görüşmek üzere. Amerika sonrası görüşürüz.
Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz.